Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugünkü video ikinci videomuz. İzlemek isteyenler hemen izlesinler. Çünkü dünyanın en güzel videosu bu olacak.
Geçmek yok mu abim?
Ama bu next'e basınca zaten geçiyor.
Geçmek yok.
Evet.
Next yok ki burada.
Nasıl yok ki? Ha o zaman arkadaşlar bu oyuna yeni başladık. Aslında biliyoruz bu oyunu ama sadece tekrardan indirdik. Daha o gün e, Gunter oynarken söylemediğimiz oyun buydu. Evet. Ablamızın uykusu gelmiş. Geriniyor. Gazetesini aldı yerden. Tekrardan evine gidecek. Bizi de görmüyor.
Ben yaptım birinci bölümü.
Tamam dur beni bekle. Ama böyle bize şu anda eğitme aşamalarını veriyor. Ama ablamız bizi görmüyor maalesef ki.
Aynen dibine girin.
Sonra ama böyle alıyoruz.
Aynen dibine girince de
Sonra böyle yapıyoruz. Ama böyle yapıp tamam bitti.
parmaklarında hiç kan yok.
Şimdi kaçmam lazım.
Parmakların o kadar uzun muydu?
He tamam. Şimdi animasyonu izliyoruz.
Next mi? Abi next mi?
Hı hı. Şimdi gazetesini tam alacakken aa!
Lan parmağı bu kadar uzun değil ki adamın.
Arkadaşlar geri sarın. En başta gazeteyi tam alacakken gözleri şaşı oluyor. İyi izleyin. Arkadaşlar şuradaki oyunda yeni çıkan bir oyun Scary Teacher iki.
Ah şimdi de yemek.
Sakın indirmeyin, çok kötü.
Ama ondan bir de bir şey anlamıyorsunuz. Uyarı vermiyor.
Yine reklam.
Neyse fotoğrafmış.
Hı.
Lan abicim.
Ne diyor? Kahvaltısını şey yap. E, ona bir ders ver. Kahvaltısına tuz kat diyor. Tamam.
Tuz mu katacağım? Tuz nerede?
Mutfakta nerede? <laughs> Allah Allah. Tuz nerede olur? Tuvalette mi?
Ha tuvalet. Tuvalette olduğu için soruyorum zaten.
Oyun değişmiş. Tuz burada değildi ki.
Neredeydi? Neredeymiş ki tuz?
Tuz mutfaktaydı, masanın üstündeymiş.
Hani? Enerji içeceği buldum.
Üst katlara gitmiş bu.
Hani? Tuz nerede?
Lan bu masa girişte masa var ya bir tane. Lan bu masa.
Orada mı? Demek ki yemek yerken masaya koymuş.
Oyun çok değişmiş. Eskiden mutfakta çorba vardı.
Geliyor. Kaç kaç kaç. Oğlum geliyor geliyor. Abim buraya kadar gelebiliyor mu? Şey.
Ne? Evet.
Şarkısı. Buraya kadar.
Evet.
Şurayı da geliyor.
Yok. Sadece evinin kapısının önüne kadar geliyor.
Lan burada enerji içeceği koymuşlar.
Evet.
Ay bak burada enerji içeceği koymuşlar.
Lan tabağı kırdı.
Zehirlendi.
Ben
Ey. Oyun bayağı değişmiş.
kuştu.
Aa, reklam.
İnternetli mi bu oyun?
Evet, maalesef. Ama interneti kapatırsak nasıl olur?
Yani biz Wi-Fi bağlanıyoruz. üç bin liraya aldık.
Ya, ne üç bin lan? Söyleme parasını al oğlum. Her şeyi söylemek mi zorundasın?
on bin.
Ya bir sus. Abartma.
on bin değil mi?
Ha şimdi televizyonunu parçalayacağız de. Parçalayacaktık.
Aynen çekiç.
Şöyle amı öksürme.
Çekiç alt katta.
Ha, attım kafasına.
Çekiç yerini biliyorum. İlla izlemek zorunda mıyız ya?
Evet aldım. Ama bu hint mi ne? Oh biliyorum.
Bir tanesine bastım ya.
Tamam tamam. Gerek bile yoktu. T V Crowbar diyor. Crowbar.
Crowbar'la mı kıracağız?
He.
Çekiçle kırıyorduk sanki.
Ay girmeyi. Uy. Wow.
Kapan kurmuş.
Uy. <laughs> Harika. Şimdi izliyoruz.
Kötü. Hadi üst kata çık. Kata çık.
Ha ha.
Ha üst kata çıkıyor. Ben onu şu an görüyorum.
Şimdi kafasına dokunacağım. Ee.
Dibinden geçiyorum.
Later. Next. Missus Tom.
Yaptın mı?
Aynen. Ama bu crowbar'la kıracaksın işte. Masanın üstündeki. Aha. Şimdi ama bu elbisesini kesiyorduk makasla. Ama bu elbiseyi kesiyorduk arkadaşlar. Ama makas üst katta mıydı? Öyle bir şey değil. Neyse. Evet. Şöyle ortaya koyalım.
Hayır burada enerji içeceği var.
Nerede?
Şurada.
Benim şu an enerji içeceğine ihtiyacım yok.
Boşuna içiyorum işte. En üst kata mı çıkacağım?
Şöyle. Tamam.
Hadi gel televizyon izle.
Oy gözüm kaşındı.
Neno. Neno televizyon izle.
Buradaydı sanırım.
Neno. Allah Allah.
Makasını
Diyor ki no. Yanaklarından
televizyonu kırdığında.
ağlıyor. Bak böyle ağlıyor. Bak arkadaşlar böyle ağlıyor. <laughs> Sanki boks yapacak.
<laughs>
Ay bu ne?
Ha.
Hangisine basacak? Later mi?
He?
Later mi?
Evet. Şimdi.
Ulan ikide bir.
Arkadaşlar gördün. Neredeydi lan bu kıyafeti? Değersiz kıyafet. <gasps> Geliyorlar.
Abi girişte şey dolaptaydı da.
Orada değil miydi?
Uy. Koşmam lazım.
Lan oyunun değişmesi. Kapılar da değişmiş fark ettiysen.
He.
Kapılar. Ee, security.
Lan kıyafeti neredeydi bunun? Acaba buradan düşmeden geçebilir miyim?
Nasıl camı kırıyoruz ki?
Camı kırmıyoruz, açıyoruz.
Açıyor muyuz? Aa.
Workshop'a gitti bu. Burada mıydı? Büyük ihtimalle buradaydı.
Yani alo.
Yok.
İkide bir. Ano. Aynı kıyafet. Bakalım aynı kıyafet. Keşe giymiş.
He.
Keşe giymiş. Ay hangisi?
He. Şey, e, resim.
Nasıl?
Resüme.
<laughs> Abim. Sen nereden buldun şeyi?
Ne?
Makası.
Makası mı? Şey, ne yazıyor? Workshop mu? Öyle bir şey yazıyor. Üst katta. Evet. Arkadaşlar. Lan. Nerede bunun paltosu? Montu mudur? Paltosu mudur? Ana stüdyo.
Makası bulamadım.
Eskiden yazmıyordu.
Ay makası bulamadım.
Dur bir.
Lan makas nerede?
Picture taken and dressed. Ha tamam, biliyorum resimdeki.
Ay ben de kıyafeti buldum.
Neredeymiş?
Burada. Makas nerede? Makas.
Makas. Bir tane bir şey. Oy.
Lan neydi? Bir şey. Alo. Bana bakıyor. Geliyor.
İki tane yerde var. Aha. Missus T'nin odası yazmış bir de. Lan dolap nerede? Ha.
Abi.
Parçala. Ya tamam şey.
Ya nerede makas?
Daha şey vardı ya, tuz vardı ya hani.
He?
İşte o, o, o şeyde.
Masada.
He. O.
Desene şeyde.
Lan nasıl ben buradan gidiyorum? Uf, enerjim gitti. Evet. Şimdi teacher'ımızı, öğretmenimizi izliyoruz. Harika. Great. Ağla ağla sen. Ağla.
Ben daha yeni geldim.
Anca ağlarsın.
Elbisesini eteğinden kestim.
Aynen. Yani giyebilir hala.
Aynen. Üstünü giysin sonra eteğini giysin al sana işte.
Evet, kahvesi.
Parça parça yapacaktım da kıydım. Değil mi?
Kahvesi. O nasıl içmek?
Nasıl diyor ki?
Ya şimdi kahvesine ne yapacağız?
Hmm.
Neyse okuyayım belki. Aa, find the pin.
Ne çok yavaş geçiyor.
İğneyi bul. Ha, iğne bölümü. Tamam, iğne bölümü ise kolay.
Ha koltuğa koyacağız, poposuna bakacağız.
Evet. İğne şurada bir yerdeydi ya. Ha.
İdeal kahve.
Yani bu kadar büyük iğneyi nereden bulduysa.
Neredeydi ki yine?
Şeyde bir tane koltukta dur. Şunu da al. Şuraya. Dur bir.
Koltukta mı yine?
Şu, burada. Şurada Ömer. Bak bura.
Tamam. Girişin oraya.
Evet. Oh, tam kaçıyoruz. Bu da bitti.
Ya tövbe estağfurullah. Boğazımdan tutuyor.
Evet. Şimdi kaçıyoruz. Aha, enerji içici. Enerjiye de ihtiyacım yok. Huy. Ya sen de hızlı ya. Ha.
Ben,
Yine poposuna battı. Tamam. Missus T, Evelyn is gonna. Tamam. Ha, kedi kaçırı. Kedi. Ha, kedi bölümü tamam. Kırmızı anahtar orada.
ben bölüm bölüm yapmayacağım ya.
He.
Ay nasıl, ne yap, hangisini açtın şuna mı?
Hı hı. Ha, bölüm bölüm yapmak zorundasın. Ama bu oda nereydi? Aa, ne yazıyor ne yazıyor? Bir room yazıyor ama ne room?
Rum mu? Kurumdur. Rum ne demek ki?
Oda.
Rum. Flidium. Yoksa oturma odası mı?
Ha, buldum iki dakikada.
Kırmızı anahtarı.
Kedi, kedi eskiden dolapta saklıydı.
Kediyi mi kaçırmış?
Geliyor.
Lan ikide bir reklam çıkıyor.
İmdat.
Sana ikide bir reklam çıkıyor mu?
Yok, çok az çıkıyor. Lan kedi elimden düştü.
Ya bu ne? Bir daha baştan başlattırıyor. Hı. Ay şuna bir...
Evet. It is time. Kesinlikle okudum.
Abi bak şimdi.
Ne?
Oyuna başlıyorum. Bekle. Bekle. Çok güzel.
Ha tamam, pasta bölümü tamam.
Tamam mı? Başladım. İzleyelim. Odayı kilitlemiş mi?
Kraker, krakeri bul diyor. Ne krakeri? Evet, elinde pastasıyla geliyor ablamız.
Bak yine reklam.
Şöyle koş koş koş.
Ben çıkan mı başlıyorum?
İ, i, i.
Evet gidiyoruz.
Lan hangisi dema devamı?
Ne? Resume, resume. Resume.
Hmm, yanlışına bak.
Evet şimdi mutfaka gidiyoruz. Mutfak. Tabii o gelmiyorsa. Bura mutfaktı değil mi? Kitchen yazmış ya utanmadan. Şu anda mutfağa mı gidiyorsun?
Bodrum kattan gireceğim.
Adam gitmiyormuş.
Ay, bodrum kattan gireceğim.
Tamam dur, iyi yapacaksın da. Ama şey neredeydi? Bu mum mu? Oy o ne la? Tut tut tut.
Ay bak nasıl tutuyor anahtarı. Sanki küfür.
<laughs> Tamam. Şimdi aldım şeyi. Uy.
Bu ne işimize yarayacak abi?
Uy gördü.
Ay bu ne işimize yarıyor?
He? O bir işimize yaramayacak ki. Mutfaktan mum al, mum.
Mum mu?
Mumu da pastaya koy. Sen hangi bölümdesin?
Ya kap.
İğne mi?
He.
İğne bölümündeysen git evine.
Zaten biliyorum.
Aha doğru, Bodrum'dan gidebiliriz.
Kapıyı kilitlemiş.
Ha bu odaların ismini yazmış ya, sevdim onu biraz. Evet, Bodrum çıkışı. Ama keşke onu da yazsaydın ya. Evet. Şöyle değiştirelim.
Kırmızı anahtarı nerede bulacağız?
Sonra mavi bantla saralım. Kırmızı anahtar kedinin olduğu odada. Bir de pasta yap, yüzüne atacağım da. Nasıl atıyorduk ha? Yedi pasta yüzüne.
Yedi pasta.
Gerizekalı. Ne bağırıyorsun lan? Allah Allah. Bir pasta attı koç.
Demek ki
Şimdi patlayacak yüzüne, ne anladın? Niye bağırdın? Sen sen bunu. Bum.
İçine bomba mı koydun?
Evet.
Hatırlıyorum onu.
Bum.
Lan bir yine böyle.
Tamam tamam anladık anladık. Arkadaşlar bu videoda bu kadarmış. Evet. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşeceğiz.
Belki de görüşmeyeceğiz.
Ne alaka lan?
Görüşürüz aynen.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz baba. Lan.